Şimdi şurada da başlattım.
Champagne glass tonight. We toast to freedom in the Caribbean, yeah. In the Caribbean, yeah.
Sağ olsunlar. Oo Ulf, hoş geldin kanka. Nasılsın?
Turns paint the night sky.
Babyface oldum. Nasıl olmuş? Yakışmış mı?
Yeah, yeah. We'll drink honey by the ocean. It's our favorite potion. Come on, time that our days will never end, yeah.
Dua et koku gelmiyor mu?
No,
Yakışmış, saatler olsun. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim agacım.
tell you one time.
Gerçekten yakışmış mı? Birazcık şey yaparak mı böyle? Nasıl söyleyeyim? Ee, kibar mı olmaya çalışıyorsun?
Can't you see?
Teşekkürler. Allah'tan gelmiyor yoksa sıkıntı. İyidir, yakışmış. Teşekkür ederim. Var ya bak, güzel güzel söyleyen nadir kişilerden birisi. Benimle o kadar alay etti, alay ettiler ki anlatamam yani.
There won't be one more time. So we gonna do
Eyvallah Zeynal'ım. Canımsın ya.
one more time. So we gonna do this tonight.
Yok yok. Senden, sen sen gelmeden önce Zeynal neler döndü ya. Top bile dendi bana burada abi. İyi. Şu an bir çift yayın deniyoruz bakalım. Evet oluyor. Seha abi. Nasılsın ilk izleyicinim? <laughs> Buraya bak. Baksana lan. Lan lavuk gördüm. Harun'um. Hayırlı olsun. Büyüklere saygımız yüzde değil klavyede bile Yusuf önemli. Canımsın. Canımsın. Ya şakasına takılıyorlar zaten ya. Bayağı uğraştılar. Ama böyle güzel şeyler duymak da hoş oldu yani. Ee, bugün neden bu kadar izleyicimiz az bizim? Yo, hayır, on normal. Normal gibi. Maç var çünkü, maçtalar. En az altı kişi maçta. Babam mesaj yazınca ayağa kalkıp cevap veriyorum o derece. İşte saygı da bizim e, yaşlılar gibi konuşayım. Saygı da bizdeydi, şu da bizdeydi falan diye sayıyorlar ya. O onlar biz olacağız sanırım artık ha Zeynal. Zamanında biz babamızın karşısında ayak ayak üstüne atamazdır tık diye başlayan cümleler duyuyorsunuzdur zaten.
Ama iyi olmuş. Ben de şu an kendime alışı, alışma sürecindeyim. Ha, sürekli sakal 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 da bir yere kadar abi. Ben zaten düzenli sakal olmayı, sakal tıraşı olmayı seven biriydim. Ya setim falan vardı benim yani. Seviyorum. Birazcık terapi niyetine sakal tıraşı bende. Bayağı süre hiç e, sıfır olmamıştık. Şöyle sinek kaydı iyi geldi. E, normal normal Harun orasının boş olması. Daha yeni yeni açıyoruz. Orada algoritmaya gireceksin edeceksin de. Yok be abi, ne gördüysen onu uygularsın. Ya bak e, buna tam olarak katılmıyorum. Kendi hayatımdan örneklerle katılmıyorum. <clears throat> Yani birazcık da kendini geliştirebilen insanlar olmak önemli. Çünkü ne iğrenç e, aileden ne güzel insanlar çıkıyor, ne güzel ailelerden e, beş para etmez insanlar çıkıyor. Bu birazcık da kişinin kendisiyle alakalı. Ee, şurasıyla alakalı mı yoksa burasıyla alakalı mı tam bilmiyorum ama onu. Yaşanılan şeylerle pekişiyor işte. Abicim bugün benim en mutlu günüm. Hamama gittim bugün. Doğum günümü kutladık. Doğum günü kutlu olsun. Abi bugün Emre'nin de doğum günüydü. Senin de doğum günün gamer. Nice mutlu senelerin olsun. İlk önce sağlıklı, huzurlu bir yeni yaşın olsun. Bol bol kazancın olsun kardeşim benim. Seviliyorsun. Benim doğum günü bir Ocak mı? on sekiz yaşına girdim. Oo, artık yasal olarak yetişkin birisin. Zeynal, orijinal peki bir Ocak mı? Sen de Oğlak tayfadansın. Orijinal neymiş biraderim? Sen de tam böyle Başak vibe'ı alıyorum aslında. Başak Burcu vibe'ı da.
And it's been so long, been so long since I've seen a face.
Çeşitli söylentiler var. Abi onlar da bilmiyorlar. Bahşiş aldım harçlık abilerim bana yüz euro verdi. Oh mis gibi. Güle güle harca kardeşim benim. Nisan sonları herhalde. Hmm. Nisan sonları. Sen o zaman boğa, boğasın. Boğa tarzı bir şey. Boğa büyük ihtimal. Başak Burcu. Benim en yakın arkadaşlarım hep Başak Burcu genelde de.
Biriktiriyorum abicim. As oh oh gamer'ım. Mis gibi kardeşim. Alt kenara en iyisini yapıyorsun. İleride almak istediğim bir şey olur. Şu olur bu olur. Asgari ücret nasıl dokuz bin oldu lan? yirmi iki binden son. Ha topladın mı? Topladın dokuz bin. Gayet iyi bu arada. Staj maaşım. Çok iyi biraderim. Bence yatırım tav- aynen yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Hala mantıklı mantıklı iş yapıyorsun. Helal olsun bak bu yaşta. Sen hangi bölüm bölümdeydin lisede? Bilişim. Oh mis gibi valla. Bu sene sınava hazırlanıyoruz o zaman. Bilgisayar mühendisliği falan mı düşünüyorsun? Var mı aklında başka bölüm yoksa? Ben K P S S. O direkt direkt iş, lise orta öğretim K P S S ile direkt işe atılma. Bak bu da mantıklı. Memur olduktan sonra da zaten üniversite okuyabiliyorsun. Kendini geliştirmek için saber, siber düşünebilirsin. Bu arada Silent'cim sen de girebiliyorsun K P S S'ye. Lise K P S S'ye bir gir istiyorsan. Şansını dene. Eylül'de olacak. Eylül veya Ekim'de bu yıl. Ben de gireceğim ona. Bir bakalım. Ne olur ne biter göreceğiz. Zabıt olup çıkarız. Zabıt olabilirsin, şoför olabilirsin. Hakan bizim öyle işte Ankara'da. altı aya dolduracak şey hakkı, tayin hakkı gelmiş artık. Tayin olacak. Memlekete dönecek. Hiç belli olmaz yani.
Mantıklı düşünmüşsün Emre'ye. Abi yeni bilgisayar alın, alına, alacak abilerim. Takas ile artı üstüne ekleyeceğim. E çok güzel. Yayın şeylerin de artar. Ee, nasıl söyleyeyim? Ekipmanların da gelişir. Daha iyi olur senin için. Oğlum gözüm şey oldu ya. Aynen öyle. Nasip de varsa zaten yaşanıyor her şey. Kör oldum mu lan? Cinayet masası istiyorum ben. Polis mi olacağız? İşte polis olunca da onu sen seçemiyorsun Silent. Nereye atarlarsa oradasın. Ee, editle falan uğraşacağım edeceğim diyorsan, gerçi otuz iki de idare eder de yeni nesil oyunlar çıkacağı için altmış dört senin için daha, daha iyi olur gamer. Jandarmaya git Silent. Bir jandarma asayiş komando ol. Dağ bayır gez. Onu den- denemesini yapıyoruz Zeynep. Şimdi yaklaşık bir dört dakika olmuş. Bir yirmi dakikayı tamamlayalım. Şu YouTube'da da yayındayım şu sırada. YouTube'dan da benim, bana abone olmayı unutmayın canlar. YouTube'a da içerikleri yükleyeceğiz. Geçen yine iki çift platform yayın açtım Zeynal. Telifli müzik yüzünden kaldırdılar. Bu müzikler güya telifsiz. Bakalım kaldıracak mı? Hemen ünlem Y T atalım. Moderatörler ara sıra ara ara, ara sıra aklınıza geldikçe ünlem Y T, ünlem I G. Bunları paylaşın canlarım benim. Jandarma olmam eniştem perişan oldu. Adam zar zor koma geçti sivil şu an. Vallahi zordur. Ama jandarmalar e, şu an bildiğim kadarıyla en yüksek maaşı alan kolluk kuvveti. Ama maaşla da alakası yok tabii bu işin. İçinde olacak abi. İçinde olmadan bu tarz meslekleri yapamazsın. Yani e, nereden biliyorsun diyor, diye sorarsanız askerde yani sikerim maaşını da şeyini de <laughs> kaç aydır çocuğumu göremiyorum lan ben deyip böyle sözleşme uzatmayan uzmanlar biliyorum yani.
E güzel para alıyor. Ama o parayı ailenle harcayamıyorsun, düşünsene. O yüzden çok kutsal bir meslek. Yani polislik de askerlik de keza öyle. Yani ailenden uzaktasın sürekli. Ele bir tane gelmişti. Keskin nişancılar gelmişti. Adam isyan etti ya. Çocuğum doğduğundan beri doğuma gidemedim dedi. Sakarya'ya geldi. Tekrardan Suriye'ye yolladılar adamı. Dedi ben dedi kurmay başkanıyla görüşeceğim dedi. Sözleşmeyi yakacağım dedi en kötü. E, yani böyle olmaz dedi ya. Çocuğum doğdu dedi, üzerinden dedi altı ay geçti dedi. Daha dedi çocuğumu göremedim ben dedi. Sinek kaydı diyorsun. Aynen öyle. Hoş geldin. Nasılsın canım? Keyifler nasıl? Sinek kaydı. Sırada, sırada, sırada ben varım. Su alıp geleceğim abi ben. Tamamdır canım, ben de bir çay kahve şekli yapacağım yeniden. İyi olmamak için sebep yok. Kesinlikle. Mükemmel olacaksın oğlum. Hayırdır lan? Kimse bize lolo yapamaz kardeşim. Hayri hoş geldin. Ne? YouTube mu? Evet. Zeynal hoş geldiniz. Canlarım benim. Sohbet muhabbet yazısını görünce Cemre Demirel sandım. Cemre Demirel mi? Burkay hoş geldin. Burkay da bizim Mustafa. İyi yayınlar adamım. Kardeşim benim. Hoş geldin. Kusura bakmayın, orayı bir anda kaçırdım.
Change, but not us. And we just chillin', kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the mall soon. I know she got the
Şurada da bir yayın açalım dedik. İki taraftan yakalamaya çalışmak da zormuş ama. Onu bir ortak chat yapmam lazım benim bir ara. Dur bakayım şu şeyden bir. Aa, ben onun neden öyle olduğunu şimdi anladım, dur. Şimdi ayarlıyoruz bak. Widget listesi. Chat nerede? Sohbet kanalının sohbet yayın pencerenize ekle. Aha. Aboneliğin için teşekkürler. Bak YouTube abonelik geldi şu an. Ama bunu nasıl yapalım? Tasarım. Transparan yapalım. Aynen. Aynen böyle hoştur. Kopyaladık. Chat. Paste. Tamam. Şu an iki tarafında chat'i gelecek sanırım. Ee, bir YouTube'dan biriniz yazabilir mi?
Linç hoş geldin. Teşekkür ederim. Nasılsın? Evet. Evet çıkıyor. Bak şu an şu an ekranda çıkıyor. <clears throat> Hatta şunu da ee, sohbeti ayrı pencerede aç. Şunu da şuraya koyacağım. Tam olacak. Hello YouTube. Tabi lan. Ünlüsün kardeşim. Bu tarafta e, YouTube chat'i var. Bu tarafta şu an Kick chat'i var. İyidir, sen nasılsın? Mükemmelim. Seni gördüm daha da iyi oldum. Keyifler nasıl? Günün nasıl geçti? Her şey yolundadır umarım. Ama YouTube'un chat'i birazcık değişik geldi. Böyle şey, e, daha renksiz. H T T sırtladım geliyorum. Ben Kemal. Geliyorum. <laughs> Biraz babyleştik ya. Sakalları kestik. Dayı günlerimiz oldu buna şükür. Senin de iyi olmana sevindim valla. Hem de olsun o zaman ya. Daha da güzel günlerimiz de olur. Sen beni altı Aralık'ta takip etmişsin. Ama hiç yazmamışsın. Tanışamadık sanırım seninle. Ne yapıyorsun? Neler yapıyorsun? Aramıza nereden katılıyorsun Linç? Bu arada doğru mu okuyorum kullanıcı adını? Birazcık çıkarmadın değil mi? Allah çıkaramadım ya. Vallahi. Abi şu an çok çok tanıdıksın. Ama yine çıkaramıyorum ya. Abi çok uzun zaman. He he he. Kankam Sedat hoş geldin. Kafayı yiyeceğim. Dedim ne oluyor?
Tamam şimdi hatırladım. Şimdi hatırladım. Sen desene Sedat diye ya. Baldız balabanayım. Ne diyorsun lan? Nasılsın agacım, iyi misin? Keyifler nasıl? Bugün uzun soluklu bir yayın mı ya? Bilemedim. Şu maç bitsin bakayım. Bizimkinler bir gelsin bir görelim. Buna da buna şükür be hocam. Sende ne var ne yok? Vallahi iyi agacım. Gençleştim. Kendime bir operasyon yaptım. Sakalları ameliyatla aldım suratımdan. yedi ayın sonunda. iki bin on. Oğlum bak söylüyorum. Silent'çım zaten. YouTube'da telif yiyoruz. Onun için bir... Oğlum YouTube'u ne yap? Banlandık mı lan YouTube'dan? YouTube'un chat'i nereye gitti? Ha dur buradaymış. Aklım gitti bir anda. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim agam. Bakalım ben kendime alışıyor gibiyim ya. Farklı bir ben. Yeni bir yüz. Yeni bir kimlik. Kimlik kısmı yok da. O introlu videoları izlemeyi özledim ya. E aç. Bul yeniden izle. Geçmişte yaşama kardeşim. Silent bırak artık. Bırak artık. Oy oy oy. Ama o geçmiş eğlenceliydi abi. Yani. Ya şunu şöyle söyleyeyim sana. Bundan on sene sonra da bugünleri şey yapacaksın. Diyeceksin ki ulan çok iyiydi ya. Hatta mesela böyle bir büyüdük ettik diyelim. Şey yaptık. Sen diyeceksin ki hatırlıyor musun abi ne eğleniyorduk falan. Mükemmeldi o günler. Çete caka satacağım mesela edeceğim. Ama insan hep güzel anıları hatırlıyor arkadaşlar. Benim benim ta- şeyim bu bu yönde yani. O zamanlarda sıkıntılarım. Yani geçmişte de sıkıntılarımız vardı. Bazı boktan olaylar o zaman da ya- yaşıyorduk. Sadece iyi anıları hatırlıyoruz. Burak hoş geldin. Aleykümselam. As as as. Evet doğru söylüyor. O Rus kızı unutamıyorum. Hayda. Abi ben kimim tahmin et. Aralcım hoş geldin canım benim. Doğru tahmin ettim mi? Ya. İyiyiz bu işte iyiyiz.
Bu arada e, YouTube'da kaç dakikadır yayındayız? Onu bir yenilemek gerekiyor sanırım. Bir yirmi iki olmuş. Şu an YouTube'daki yayını bir sonlandırsam mı diye düşünüyorum. Bakalım telif oluyor mu olmuyor mu? Şuradan bir tane daha şarkı açayım. Değişik bir şarkı. Ondan sonra bakarız duruma. Burak kim lan, mesajları gözükmüyor. YouTube'dan yazıyor. Kalp basıyor şu an yayına. Bu ne? Gam şey Aleyna. Hoş geldin. Sana bir şey diyecektim ben de. Sakalı kestim ya. Aleyna işe baş, başlıyorum ya. Artık kesmem gerekti. Geçme geçme. Geçme Y T'ye. Hakan'ım. Hoş geldin Hakan'ım. Ben gidip geliyorum tekrardan. Tamamdır. Hayırlı olsun cano. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Seni bekledim. Vallahi seni bekledim. Aleyna gelsin de dedim bir fal baktırayım dedim ya. Ya korkuyorum ama. Korkma korkma. Ben sürekli iyi düşünen biri olduğum için hep iyi şeyler çıkacak bana artık. Mentale bir reset attım Aleyna. Şimdi büyük ihtimal örüntüler değişti. Kötü bir şey görsen de gör, ben zaten şey yapmıyorum, takmıyorum pek. O yüzden bana bir şey olmaz. Anlaştık mı? Hoş bulduk be ya. Yeni geldim eve, izleniyorum. Yarın evdeyim, siz ne yapıyorsunuz? İyidir. İyidir Hakan'ım be. Seni gördük daha iyi olduk. O zaman at bana. Eğer kötüyse anlatmayayım. Hani çok kötü görürsen yani ne bileyim. Yani beni delik deşik ediyorlardır falan. Onu görürsen anlatma, okeydir. Buradan yazacağım, çok iyiymiş. Neden? Herkes YouTube'u beğeniyor da bu arada ya. Ama yetem görmesin ağzıma sıçar. Sil mesajlarımı da. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ben şunun bir fotoğraflarını çekiyorum hemen.
I know that I find somebody else to love me one day, and you'll realize the grass ain't greener on the other side. No, you did me dirty for the last time, so now I gotta say goodbye. So now I gotta say goodbye.
Uh, what a goal, what a funny. Ee, ne güzel dokuz beş e, çalışıyordum. Bir genel müdüre vereceklermiş. Beni şoförüyle anlaşamıyormuş. Ben Hakan'ı istiyorum demiş. Ulan herkes beni istiyor. Paylaşamıyorlar iş yerinde. Bir yandan da seviniyorum. Çok büyük artı bu bana ama, ama iş yüküm çoğalacak işte. Olsun be, hayırlısı olsun Hakan'ım. İşte çevren genişliyor. O Levo abi mis gibi olmuşsun. Alp'im Eren'im benim be. Kardeşim benim be. Nasıl? Nasılım ama? Mükemmelim değil mi?
Messing with my head again. You had your heart set on me, but these feels, they come and go, and they come so
Levo. Efendim? Yasak değil, yasak değil, bana bakar.
Tell me what it is about you that I can't forget.
Atıyor.
But you're breaking down my walls again, just to set me free.
Son kez baktıracağım zaten.
I, baby, why do I love the way you always, always leave me?
Son kez.
Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do
Diyor ki sana ise hemşom sıkıntı yok.
love the way you always
Ben zaten fazla takılmıyorum hemşocum biliyorsun.
Why do I love the touch but never love the feeling?
Bu kim? Abi gece gece yanak fotosunu atsana. Yüzümdeki yanaklar değil mi? Ha, evet tamam. Alp'im Eren'im canım benim. Neredesin? Döndün mü lan yurda artık? Uğur diyor ki tavuk götüne dönmüş. Ayıp be ayıp. Ayıp. Abi kike geçen mi? Kimse yok. Çok değişik geliyor değil mi? Değil mi Burak? Gel gel kike gel. Daha kuzendeyim bugün. İyice kafanı dağıt. Resetle kafayı. Tamam mı? Canım benim. Oha.
Staying up when I go out, you gotta know I'm all But when I say, what's that about? You start slurring your words. Tell me why you have to seem so distant when I'm holding you. Your fingertips are drifting away.
L G S öğrencisi geldi. Hoş geldi, hoş geldi.
Why do I
Şu tamam, şu YouTube'u bir şey yapalım bakalım.
you always, always leave me? Why do I,
Bir YouTube'un bir yayınını sonlandıralım.
love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me?
Yayını sonlandır.
Baby, why?